Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir baklava yapacağız. Çıtır çıtır el açması tadında. Hazır baklavalık yufka kullanacağım ve sonucu çok güzel olacak. İlk olarak baklavamızın şerbetini hazırlayalım ki hemen kaynasın. Biz baklavamızı yaparken de kenarda soğusun. dört su bardağı su, üç su bardağı şekerimi tencereye aldım. Kaynatmaya başlıyorum. İstediğim kıvama geldiği zaman altını kapatacağım, kenara alacağım ve soğumaya bırakacağım. Tatlım piştiği zaman şerbetimin soğumuş olması gerekiyor. Hemen baklavamızın yapımına geçelim. Bir tavamın içerisine iki çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı tereyağı aldım ve ocakta erittim. Yufkalarımı da hazırladım. Bir yufkayı seriyorum. Üzerine yağ karışımımdan yaklaşık iki üç kaşık kadar gezdiriyorum. Fırçayla yaydım. Tekrar üzerine iki tatlı kaşığı kadar ceviz içi serpiyorum. Üzerine tekrar bir kat daha yufka kapatacağım ve oklavaya sarıp büzüştüreceğim. Burgu şekli vereceğim. Cevizi sadece başlangıç kısmına serdim ki yoksa oklavaya sardığımız zaman ceviz e, yufkaları yırtıyor. Çok ince olduğu için yufkalar. O yüzden sadece baş kısmına serdim. Diğer kısmını boş bıraktım. Harika çıtır çıtır bir baklava yapacağız. İnanın çok lezzetli oluyor. Herkes baklavalık hamur açamayabilir veya vakti yoktur, zamanı yoktur. Bu hazır baklavalık yufkalar inan kurtarıcı oluyor. El açması tadında çok güzel baklavalar elde ediyoruz. Acaba hazır yufkalarla gerçekten lezzetli bir baklava yapabilir miyiz diye düşünceniz varsa inanın bu video çok işinize yarayacak. Çünkü gerçekten çıtır çıtır ve çok lezzetli oluyor. Ben şimdi kare borcam kullandım ama tabii ki epey bir yufkam arttı. Ben artan yufkamı dolaba kaldırdım daha sonra tekrar kullanmak için. Siz e, eğer fırın tepsisine yaparsanız tüm yufkalarınız bitecektir. Şimdi tepsim dolana kadar ben aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Bu kısmı da kesmedim. Biraz hızlandırarak gösteriyorum ki size aşamaları tam olarak net anlaşılsın diye.
Evet, tüm yufkalarım bitti. Gördüğünüz gibi görseli de gayet güzel oldu. Şimdi üzerine e, artan tereyağımla sıvı yağımdan fırça yardımıyla sürüyorum. Daha sonra fırına vereceğim. Tereyağı sürdüğüm baklavalarımı önceden ısıttığım yüz seksen derecede kırk kırk beş dakika üzeri iyice kızarana kadar pişiriyorum. Baklavamın üzeri iyice kızardıktan sonra ilk sıcaklığı geçtikten sonra iki dakika kadar kenarda soğuk olan şerbetimi sıcak baklavamın üzerine döküyorum. Baklavamın yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.